Merhaba, nasılsın? Bugün bomba gibi bir video ile geliyoruz. Para kazandıran yedi kelime. Tabii bu kelimeleri söyleyince hesabına para yatmaya başlamayacak. Ama şunu fark edeceksin. Sen de satın alırken bunlara göre satın alıyorsun. Bu kelimeler seni de etkiliyor. Hadi başlayalım. Şimdi yedi kelimenin birincisi geliyor. Yeni. Hatırladın mı bu kelimeyi? Yeni sezon. Yeni film. Yeni ürün. Yeni kampanya. Yeni, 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 yeni. Neden? Herkes bakıyor YouTube'da yeni ne var, Instagram'da yeni ne var, Facebook'ta yeni ne var, sosyal medyada yeni ne var, haberlerde yeni ne var. Her şey yeni olan ne var? Herkes bununla ilgileniyor. Yeni kelimesi her zaman için ilgi çeker. Yeni kelimesini kullanabilirsin. Bu yeni ürünümüzü size sunuyoruz. Bu yeni ürün, yeni moda, yeni sezon, zaten bunlar kullanılıyor. Yeni kelimesi önemli bir kelime. İkinci kelime bedava. En sevdiğimiz değil mi? Bedava. Yanında bedava. Yanında bedava ya da geliyor kargo bedava. Bedava kargo, kargo bedava. Bedava, şu bedava, bu bedava. Bak girdin, sana bir şey tattırırlar. Bedava bir şey tattırırlar. Bir şey verirsin bedava, bedava ücretsiz tadın. İçecek ya da yiyecek. Hmm, güzelmiş, alayım biraz. Neden tadıyorsun? E, tattırmadan e, bilmiyorum ben, alsana. Neden alayım bilmiyorum, denemedim ki. Ama bedava ufak sunumlar her zaman için gelir getirir. Bedava olgusu önemli bir olgudur. Bedava dediğin zaman insanların bu konuya ilgisini çekmiş olursun. Üçüncü kelime sen ya da siz. Sizin için, senin için satış görüşmesinde çok kullanılması gereken bir olgu. En çok yapılan hatalardan biri ben, benim firmam, şöyle böyle sürekli ne yapıyoruz? Ben, biz diye konuşmayacaksın. Sen, siz, sizin için, senin için önemli, senin başarın için, sizin başarınız için. Hep bu. Sen ya da siz, karşı taraf, sen diyeceksin. Bu etkili bir kelimedir iletişimde, iknada, pazarlamada. Sürekli ben, benim firmam şöyle, benim firmam... Kimse ilgilenmiyor senin firmanla. Herkes kendisiyle ilgilenir. Ne diyorsun? Sen diyorsun, siz diyorsun. Bu kelimeyi ne kadar çok kullanırsan yerli yerinde o kadar avantajlı olacaksındır. Dördüncü kelime kazanç.
İnsanlar kazanç elde edebilecekleri şeylere yönelirler. Bunu aldığınızda şu kadar para kazanacaksınız. Burada şunu da yapabilirsin. Şu kadar tasarruf edeceksiniz. Kazanç, tasarruf, bunlar hep insanları bağlayan, ilgisini çeken kelimeler. Ne ne kazanacağım? Ne kadar kazanacağım? Gel kazan. Bu kazanmak için burada ol. Dikkat ediyor musun? Bak nerede kullanılıyor? Evlere alışveriş yaparken kazancınız diyor. Orada böyle yazmış, işte indirimi varsa onu uyguluyor, kazancınız. Ne kazancı ya? Para harcıyorum. Ne kazancından bahsediyor? Ama kazanç. Benim cebimden para gidiyor, ben kazanmışım. Ne kadar? yirmi lira. Nasıl? E, yetmiş liraymış, elli liraya almışım. yirmi lira kazandın. Kazandığın falan yok. Simülasyon. Kazanmak kelimesini kullanıyorlar. Sonraki kelime, beşinci kelime fırsat. Fırsatı kaçırma. Fırsat. Fırsat kelimesi de e, bizi almaya yönlendiren. Bu fırsatı kaçırma. Burada indirim var. İndirim fırsatını kaçırma. Bak, bu kelimeler içerisinde olmayan kelime ne biliyor musun? İndirim. İndirim kelimesi artık önemini yitirdi. İndirim olmayan market, alışveriş, butik yok zaten. Her yerde indirim var. Sürekli yıl boyunca indirim var. Yıl boyu kapatıyoruzlar var. Yıl boyu indirim. İndirim kelimesi özelliğini yitirdi. Ama fırsat öyle değil. Hafta sonu fırsatı. Hatırladın mı bu kelimeyi? Hafta online alışverişte hafta sonu fırsatı. Bu kelimeleri hem konuşurken kullanabilirsin hem online pazarlamada satış görsellerinde kullanabilirsin. Altıncı kelimemiz sır. Yaklaş. Sana bir sır vereceğim. İnsanlar bu kelimeye çok odaklanırlar. Aramızda kalsın bu ürün satılıyor. Aramızda kalsın moda bu. Aramızda kalsın en çok bu kazandırıyor. Sır verdiğin sırla insanlar gizli bilgiye karşı gizemli bir tutku hissederler. Sır. Sana bir sır vereyim mi? Sana bir sır vereyim mi? Sır kelimesi insanlara dinleme şevki verir. Ne anlatacak? Ne acaba? Hani dönüp hemen gidemezler. Bir sır verecek diye. Ne diyecek acaba? Bu merak, bu sır satış ve iknada çok önemlidir. Son kelime, yedinci kelimemiz. Şimdi, şu anda, şimdi, bunu hatırladın mı? Şimdi al, şimdi tıkla, şimdi satın al.
Şu an yap. Hemen al. Hemen al butonu var. Şimdi buton var. Bir de hemen al var. Şimdi al var. Şu anda. Şu anda al. Şu anda satın al. Şu anda iletişime geç. Aşağıya yazabilirsin. Senin kelimelerin var mı? Satış getiren kelimeler ya da bu söylediğimiz kelimelerden en çok seni hangisi ilgilendiriyor? Evet, bu kelimenin faydası olur ya da ben bunu yaşadım dediğin şeyler varsa yaz lütfen. İşte kazandıran yedi kelimeyle karşında olduk. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsan beğenmeyi, abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.